Aşkım ellerine sağlık. Çok güzel olmuş yemek. Keşke burada Alper de olsaydı. Alper de yemeğini yeseydi. Baksana yemeği hala burada duruyor. Sütlü kurabiyesi.
Evet aşkım merak etme, Alper tekrardan buraya gelecek, tamam mı? Tekrardan burada böyle baba oğul yemek yiyeceksiniz.
İnşallah ya vallahi. Çok özledim canım oğlumu. <laughs> Şu anda Allah bilir karnı ne kadar açtır.
Evet aşkım açtır ama merak etme, bunların hepsi geçecek, tamam mı? İyi günlere kavuşacağız.
İnşallah kavuşacağız ya. <laughs> Şu anda canım oğlum orada yaşam mücadelesi veriyor hastanede. Arkadaşlar merhaba, siz de geldiniz, hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz çalışkansı? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Alper çok kötü büyük bir şekilde hasta arkadaşlar şu anda. Hastanede yaşam mücadelesi veriyor. Bilmiyorum vallahi ne olacak arkadaşlar. Siren Kafanın sevgilisi biliyorsunuz onu öldürmeye çalıştı ve ondan sonra hastanelik oldu. İnşallah arkadaşlar sizin dualarınızla birlikte Alper tekrardan aramıza katılacak ve Alper tekrardan iyileşecek. Arkadaşlar bu arada eğer şu anda gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklarsanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklayın. Eğer bu üçünü yaparsanız isminizi okuyacağım. Ve arkadaşlar yorumları da çalışkan sövülmez. Bu saatmez yorumlarına kalp atıyorum ve yorumlarını beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar zikrini yapın ve ben de isminizi okuyayım. O zaman çalışkan size video like atıp kanalımıza abone olunca göre ben de isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Elanur, Melek, Ahmet, Burak, Esma, Mert, Dila, Eren, Demir, Berfin, Enes, Zeynep, Eylül. Evet arkadaşlar bunlar videomuzdan şey kanalımıza abone olmuşlar. Sizin isminizi arkadaşlar böyle bir dahaki videoda okumamı istiyorsanız siz de videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklayın. Bir dakika, telefon çalıyor. Galiba doktor arıyor.
Evet evet kardeşim, doktor arıyor galiba, aç telefonunu. Evet aşkım hadi aç telefonu.
<laughs> Bir dakika, umarım doktor arıyordur. Alo merhaba doktor bey, siz misiniz?
Hayır Gürol Bey, ben Ahmet abi.
Ah, Ahmet abi, e, ne oldu, bir şey mi oldu?
Evet kardeşim, çok büyük bir sıkıntımız var.
E, Ahmet abi nasıl bir sıkıntımız var?
Siren Kafanın sevgilisi tekrardan şehrimize geri döndü.
Ne? Siren Kafanın sevgilisi tekrardan şehrimize geri mi döndü?
Evet kardeşim, o yüzden hemen polis karakoluna gelmen lazım. Bu meseleyi çözmemiz lazım. Bu köyü kurtarmamız lazım, anlıyor musun? Çok büyük bir saldırı eşiğinde.
Tamamdır Ahmet abi. Hemen geliyorum karakola, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, hızlı ol, hadi bakalım, kapatıyorum ben.
Tamamdır Ahmet abi. Görüşürüz. Of lanet olsun ya. Lanet olsun.
Ne olmuş kardeşim, ne olmuş bize de söyle. Evet aşkım ne olmuş ya?
Siren Kafanın sevgilisi var ya, şehrimize geri dönmüş.
Nasıl, ciddi misin oğlum?
Evet kanka. Siren Kafanın sevgilisi tekrardan şehrimize geri dönmüş. Onu gideceğim ve şimdi geberteceğim.
Oğlum bir dakika, dikkatli ol kardeşim. Evet aşkım gözünü seveyim bak, dikkatli ol lütfen, baksana bir şey olmasın.
Tamam merak etmeyin, dikkatli olacağım. Ama onu gideceğim ve öldüreceğim kardeşim, merak etme. İntikamımızı alacağım. O benim gitti çocuğumu öldürdü. Ben de gideceğim onu öldüreceğim lan.
Tamam kardeşim bak dikkatli ol, gözünü seveyim bak. Eğer bir yardımın ihtiyacın varsa ben de geleyim ona göre he.
Hayır Arda, sana ihtiyacım var. Evet kardeşim ama yanımda değil. Sana burada ihtiyacım var. Kız polise sahip çıkmanı istiyorum senden, anladın mı beni? Ve sonra Alper'e sahip çık kardeşim. Eğer bana bir şey olursa Alper ve kız polisi sana emanet benim alem, tamam mı? Çalışkan sana, sana emanet.
Tamamdır kardeşim. Ama bak böyle konuşma ya. Vallahi bak korkutuyorsun beni. Alacaksın kardeşim.
<laughs>
Ağlama kanka, ağlama. Bak burada kız polise sahip çık, tamam mı? Eğer Alper'de bir şey olursa direkt yanına gidiyorsun, anlaşıldı mı?
Tamam kardeşim, anladım anladım. Hadi bakalım, Allah yolunu açık etsin.
Amin kardeşim. Hadi bakalım aşkım, ben gidiyorum, kendine iyi bak.
Görüşürüz aşkım, lütfen dikkatli ol.
Tamam, dikkatli olurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Gidelim ve şimdi o kız siren kafanın intikamını alalım arkadaşlar. Gidelim siren kafanın sevgilisini öldürelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın, siren kafanın sevgilisi tekrardan köyümüze geri gelmiş. Ama bir de arkadaşlar gündüz vakti gelmiş. Ben onu gündüz vakti öldüreceğim arkadaşlar. Geceleyin daha güçlü, gündüz arkadaşlar güçlü değil. O yüzden gideceğim ve onu şimdi öldüreceğim. Hemen gidip karakola, karakola gidip arkadaşlar silahlarımı almam lazım. Ahmet abi, Ahmet abi geldim sonunda.
Hoş geldin kardeşim. Bak gözünü seveyim şunu öldürmen lazım, tamam mı? Ben sana güveniyorum kardeşim.
Tamamdır Ahmet abi, merak etme, bana güvenmelisin. Çünkü onu geberteceğim. Baksana gündüz vakti gelmiş.
Evet kardeşim, gündüz vakti geldi. Onu gündüz vakti daha çok kolay öldürebilirsin. Geceleyin daha da güçlü.
Evet Ahmet abi, gecenin daha da güçlü ve onu ben şimdi öldüreceğim. Sen merak etme.
Tamamdır kardeşim. Şimdiden köylüleri öldürmeye başlamış.
Ne? Köylüleri öldürmeye mi başlamış?
Evet kardeşim, köylüleri öldürmeye başlamış. O yüzden ona bir el atman lazım. Onu öldürmen lazım. Anlıyor musun beni?
Tamamdır Ahmet abi. Silahlar nerede? Bunlar mı silahlar?
Evet kardeşim, bu silahların hepsi senin. Hepsini senin için tek tek hazırladım.
Tamamdır Ahmet abi, teşekkür ederim.
Önemli değil kardeşim. O biz sana teşekkür ederiz. Sen bizim köyümüzün kahramanısın.
Öyle değil, öyle değil mi Ahmet abi vallahi ya. Ne demek yani? Hadi bakalım arkadaşlar. Alalım şu an şöyle silahlarımızı, savaşmaya başlayalım arkadaşlar. S- Siren Kafanın sevgilisiyle savaşmaya başlayacağız. Hadi bakalım şöyle mermilerimizi alalım abi. İnşallah arkadaşlar bu savaşın galibi ben olacağım. İnşallah bu savaşı ben kazanacağım.
İnşallah kardeşim, Allah yolunu açık etsin.
Amin Ahmet abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Onu geberteceğim. Göreceksiniz arkadaşlar. Kendi ellerimle öldüreceğim onu. Arkadaşlar intikamımızı alacağız. Alper'in intikamını alacağım arkadaşlar. Çocuğumun intikamını alacağım. Göreceksiniz vallahi. Göreceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle şu suları da alalım şöyle.
Evet kardeşim, suları alman lazım. O sular çok işine yarayacak.
Evet abi. Evet Ahmet abi. Bu sular çok işime yarayacak. Hadi bakalım.
Kardeşim bir de zırhlarını alman lazım.
Ne? Bana zırh mı aldınız?
Evet kardeşim, size, sana özel bir tane zırh yaptık.
Oha! Bu da ne böyle?
Evet kardeşim, bu sana özel.
Evet abi, bu sana özel. Sana özel yaptırdık.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Ahmet abi.
Önemli değil kardeşim, hadi bakalım. Giy şunu bakayım, oluyor mu sana?
Tamamdır Ahmet abi. Oha arkadaşlar şu zırha bakın be. Özel yapım zırh vallahi. Oha çok iyiymiş.
Evet kardeşim, bayağı yakışır sana. Hadi bakalım, Allah yolunu açık etsin. İnşallah bu savaşı sen kazanacaksın.
Köylüler, ben geri geldim. Hadi bakalım, hepinizi öldüreceğim. <laughs> Bu köyü yok edeceğim. Gelin buraya. <laughs> Hepinizi yok etmeye geldim. Öleceksiniz hepiniz. Al bakalım sen de. Sen de al bakalım. <laughs> Benden kaçamazsınız. Al bakalım sen de. Sen de gel bakalım. <laughs> Siren kafanın sevgilisi geri döndü. Bu köyü tekrardan Ele geçireceğim. Ve Gürol'un ailesini yok edeceğim. <laughs> Beni kimse yok edemez artık.
Bir dakika, beni unuttun. Seni ben öldüreceğim ve seni ben yok edeceğim.
<laughs> Bakıyorum da kimler gelmiş.
Evet ben geldim, tamam mı? Siren kafanın sevgilisi. Seni geberteceğim.
<laughs> Çocuğunu öldürdüğüm gibi seni de öldürmemi istiyorsun sanırsam.
Hayır be, çocuğum ölmedi.
Emin misin? Çocuğum bugün ölecek. Hatta ben öldüreceğim. Çocuğun kurtulamayacak.
Lan bak ağzını topla, seni gebertirim, tamam mı?
<laughs> Beni öldüremezsin. Ben artık çok güçlüyüm. Bu köyün sahibi ben olacağım. Ve bu köydeki herkesi öldürmeye başladım bile. Köylerin herkesi öldürdüm. Köyleri öldürdüm. Onları kurtaramadın Gürol. Beceremedin. <laughs> Ve şimdi sıra geldi senin ailene.
Ne diyorsun lan? İşini bitireceğim seni. Gel buraya, Çalışkan sürmez. Bu savaş bitmez.
Gel buraya. <laughs> Öldüreceğim seni. Gel bakayım buraya. Al bakalım. Al bakalım.
Allah arkadaşlar çok güçlü. Çok güçlü. Ama arkadaşlar yenilmememiz lazım. Biz yenilmeyiz, tamam mı arkadaşlar? Çalışkan yenilmeyiz hiçbir zaman. Hadi bakalım. Geber lan şöyle bakın. Geber lan. Arkadaşlar sirenlerine doğru sıkıyorum. Sirenlerine doğru sıkar sık arkadaşlar daha çok canı acıyor. Al bakayım lan şu sirenlerine doğru sıkalım arkadaşlar. Al bakalım. Al bakalım.
Aa!
<laughs> Ne oldu, canım mı acıyor?
Lanet olsun. Gel buraya. Seni geberteceğim. Gelsene lan, kaçma benden.
Ar arkadaşlar hadi bakalım, gebertiyoruz onu. Gebertiyoruz onu arkadaşlar. Gebertiyoruz vallahi. Hadi bakalım, işte bu. İşte bu. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar. Bu savaş bitmez.
Bu savaş bitecek. Ve bu savaşın da kazananı ben olacağım.
Lanet olsun arkadaşlar. Ay bu savaşı kazanan olamaz. O olamaz arkadaşlar. Şu anda olamaz o. Çocuğumun intikamını almam lazım, tamam mı?
Alamayacaksın.
Ne? Sen ne diyorsun lan?
Alamayacaksın. Ve seni de şimdi öyle öldüreceğim. Ve sonra kız polis ve Arda da ölecek. Göreceksin. Hepsi senin yüzünden.
Ne? Ne benim yüzümden mi?
Evet. <laughs> Öleceksin.
Arkadaşlar onu öldürmem lazım, bir dakika. Gel lan bakayım buraya. Öleceksin oğlum. Öl artık be, öl artık. Senin kaç canın var?
Benim canım sonsuz. <laughs> Ben artık ölümsüzüm diyorum sana. Sen anlamıyor musun bunu? <laughs> Boşuna uğraşıyorsun. <laughs>
Lan nereye kaçtın? Gel buraya.
Gel bakayım, işini bitireceğim.
Arkadaşlar öldüremiyorum artık, yeter. Yeter. Oh, çok yoruldum vallahi. Vallahi çok yoruldum arkadaşlar. Ölmüyor bir türlü.
Evet, ben ölümsüzüm. Beni öldüremezsin.
Arkadaşlar ölmüyor, lanet olsun ya. <laughs> Kaç tane şarjörüm bitti. Lanet olsun. Mermim bitti. Mermim bitti.
Gel buraya. O zaman ölmeyi hak ettin.
Arkadaşlar mermim bitti. Mermim. Ah ah hayır ah hayır olamaz. Hayır olamaz. Ah canım hoca yapma.
Öleceksin. Al bakalım.
Al bakalım.
Hayır. <laughs> Bu son olamaz. Bu son olamaz. Git buradan. Git buradan. Ah, hayır. Ah, canım hoca yapma. Yapma. Hayır, ayağa kalkmam lazım arkadaşlar. Ayağa kalkmam lazım. Ah, tamamdır.
Et Gürol. Kaçma benden. Çünkü mermilerim bitti.
Lanet olsun, mermi bitti ama bak burada ne var görüyor musun? Su, al bakalım. Al bakalım. Al bakalım.
Hayır. Aa! Aa, canım acıyor. Beni bozdun.
Ölüyorsun işte, ölüyorsun.
Hayır. Daha ölemem. Daha ölemem. Hayır. Kurtulmam lazım. Aa! Aa!
Dur, nereye gidiyorsun? Gel lan buraya, kaçma.
Aa, canım acıdı. Aa, hayır olamaz.
Hayır, lanet olsun. Ellerimden kaçtı. Az kalsın öldürürdüm onu ya. Neyse, ama onun bayağı bir canını yaktım. Ahmet abi gidip söylemem lazım. Ahmet abi.
Kardeşim seni tebrik ederim. Köyümüzü onu püskürttün.
Evet Ahmet abi. Ama öldüremedim, lanet olsun. Onu öldüremedim. Çok yaklaştırmıştım öldürmeye.
Merak etme kardeşim, bir dahakine öldüreceksin. Ama ona çok büyük zarar verdin. Zaten o bir daha buraya gelemez. Kendini toparlaması çok uzun sürecek.
İnşallah Ahmet abi. Ona bayağı bir zarar verdim zaten. Baksana sirenlerini bozdum onun.
Evet kardeşim, aynen öyle. Aferin sana. Sen bir kahramansın.
Teşekkür ederim Ahmet abi. O zaman arkadaşlar biz de artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu anda ekranda iki tane video çıktı. Arkadaşlar solda ve sağda çıkanlardan eğer bize tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şeyler olur ve dualarınız kabul olur inşallah. Amin. Bakalım arkadaşlar diğer bölümde neler olacak. Diğer bölümü bekleyin arkadaşlar. Bakalım acaba siren kafanın sevgilisini öldürebilecek miyim? Görüşmek üzere, bakın. Bay bay.